Herkese selam yepyeni bir videodan. Evet, yanımda iki farklı konuğum var. İşte onlar kim? Birazdan tanıyacağız. Ben onlara süper ikizler diyorum. Süper ikizler şu anda yanımdalar. İkisi ikizler bunlar. Birisi kız, birisi erkek. Çok sempatikler. Onlarla bir video yapmaya karar verdik. Bakalım onların enerjileri videoya yansıyacak mı? Öyleyse başlayalım. Kimden başlayalım arkadaşlar?
Ben de.
Hocam Rana'dan başlayalım.
Evet, Rana. Neyse ismini söylemeyecektim ama öncelikle kendini tanıtır mısın? Adın nedir?
Adım Rana Eslem Arı.
Rana Eslem, videomuza hoş geldin.
Hoş buldum.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi iyi hissediyorum.
Kendini iyi hissediyorsun.
Evet.
Bu arada diğer konumuza dönelim. Adınız nedir?
Ee, hocam SamiYusufArı.
SamiYusufArı, sen kendini nasıl hissediyorsun?
Hocam iyi.
İyi hissediyorsun.
İyi hocam.
Heyecanlı mısın?
He, heyecanlıyım hocam.
Seni heyecanlı gibi gördüm Sami Yusuf.
Aynen hocam.
Peki o zaman sorular gelsin. Şimdi ben soru soracağım ortaya. Bilen önce ben cevaplayabilirim desin ya da şöyle parmağını kaldırabilir.
Tamam hocam.
Kimden başlayalım önce? İlk sorum gelsin.
Ben de.
Hayat, ilk sorum şu. Hayat nasıl gidiyor?
Hayat iyi gidiyor hocam.
Hayat iyi gidiyor.
İyi gidiyor hocam.
Ee, o zaman ilk sorum sana gelsin. İlk sen geldin.
Tamam hocam.
Günlük hayatta neler yapmayı seversin?
E, Hocam günlük hayatta mahalleye e, top oynamaya çıkarım. Bazen e, annem işte çağırıyor mahalleden e, ders çalış falan diyor. On- Ondan sonra bir yirmi otuz sayfa kitap yapıyorum.
Tamam, çok iyi.
Öyle hocam. Az, az çok.
Çok güzel. O zaman Rana'ya dönelim. Rana, günlük hayatta neler yaparsın?
Günlük hayatta genellikle e, benim antrenmanım oluyor. Koşu antrenmanımız ikimizin de. Futbol oynamayı çok severim. Koşu da aynı şekilde. Mahalleye çıkarım aynı Sami gibi. Yani öyle.
Peki, çok güzel. Antrenmanı, koşu antrenmanı dediniz.
Hı hı.
Aynen hocam koşu.
Ee, koşu antrenmanını haftada kaç gün yapıyorsunuz ve nerede yapıyorsunuz?
Üç gün.
Bilgi alalım. İlk kim? Evet, Rana.
Günlük, üç günlük yapıyoruz. Ee, böyle hani her gün bir konu atlıyoruz koşu olarak.
Peki kursa mı gidiyorsunuz bununla ilgili? Bir kuruma mı gidiyorsunuz? Yani belediyede mi oluyor bu?
Evet, belediyede oluyor.
Nerede oluyor mesela? Belediyenin antrenman, yani atletizm,
Evet, atletizm.
Atletizm.
e, atletizm kursuna gidiyorsunuz. Anladım.
Evet.
Çok güzel koşuyorsunuz yani.
Hı hı.
Aynen hocam.
E, peki güzel. E, şimdi başka yaptığınız şeyler var mı?
Başka eve geçince gece yatmadan önce kitap okuyorum. E, ders yapıyorum. Özellikle
Ders
Peki kitap dediniz,
ödevlerim.
falan yapıyoruz.
hemen sorularım gelsin.
Tamam.
Çok kitap okuyor muyuz?
Hocam yani okuyorum ama çok da okuduğum söylenemez.
Elinden geldiği kadar diyorsun.
Ha, aynen hocam.
Evet, elimden geldiği kadar.
Günde kaç sayfa mesela?
Günde kaç sayfa? Günde Mesela bir saat içerisinde otuz kırk falan.
otuz kırk sayfa çok güzel. Sami diyorum. Sami sen
Hocam bir saat içerisinde yirmi otuz öyle.
sayfa.
Aynen otuz saat.
Peki sizce bu yeterli mi?
Hocam be- bence yeterli değil.
Bence yeterli diyorsunuz.
Yeterli.
Peki şunu biliyor musunuz çocuklar? Çok kitap okumanın deneme sınavlarına katkısı var ve soruları anlamaya katkısı var. Bu e, ispatlanmış, araştırılmış. Çok kitap okuyan çocukların deneme sınavlarında daha başarılı olduğu, hatta kendi dillerinde daha başarılı olduğu, yani Türkçe derslerinde daha başarılı olduğu gözlemlenmiş. Neden bu kaynakları? Çünkü kitap okudukça kelime hafızamız güçleniyor. Başka insanların düşünce tarzını da öğreniyoruz. E, bu yüzden zeka artışı oluyor. Peki, e, o zaman ilk kime soralım? E, sorumuz gelsin. En sevdiğiniz ders kimden başlayalım? Rana'dan başlayalım. İlk parmağı Rana kaldırdı. Rana, en sevdiğin ders nedir?
Hocam en sevdiğim ders fen bilimleri.
Peki neden fen bilgisi?
Hocam e, genellikle konuları çok iyi anlıyorum. Gezegenler konusunda özellikle hani renkli oluyor, şekilli oluyor. Benim için çok, evet, çok ilgimi çekiyor.
İlgini çekiyor. Çok ilgini çekiyor.
Evet.
Harikasın. Çok güzel. Hemen e, Sami Yusuf'a soralım.
Hocam ben matematik fen. Hocam hocam ama okuldaki matematik dersini sevmiyorum.
Matematik ve fen. Tamam.
Ama buradaki matematik dersini seviyorum.
Anladım ben. Ne demek istediğini anladım. Bununla ilgili çok ipucu vermiyorum. Senin ne demek istediğini anladım.
Anladım hocam.
Peki e, okullarda ödevler sizi yoruyor mu? İlk kim başlıyor?
Hocam okul
Bu sefer Sami Yusuf'tan başlayalım istersen.
Tamam, olur.
Sami Yusuf, okullar ve ödevlerin seni yorduğunu düşünüyor musun?
yorduğunu düşünmüyorum hocam.
Yani elimden geleni yapıyorum diyorsun.
Aynen, aynen yapıyorum elimden geleni.
Harikasın. Çünkü birçok çocuk bundan şikayetçi oluyor.
Aynen hocam.
Sen şikayetçi değilsin.
Değilim hocam.
Öyleyse bir çak alıyoruz. Peki Rana, senin için sana göre.
Hocam şimdi genellikle ödevler çok olunca gerçekten fizik artık kaldıramıyor. Birazcık da olsa yoruluyorum. Ama hani daha düzenli bir şekilde çalışırsanız asla ama asla yani çalışmanız hani engellenmez.
Peki çok güzel. Bütün bu bilgileri öğrendik. Şimdi size en flash sorularımızdan biri geliyor.
Tamam.
Öyleyse soralım. Büyüdüğünüzde ne olmak istiyorsunuz? Gelecek hayalleriniz nelerdir?
Hayda.
Kimden başlayalım? Sami ilk parmak aldı. Sami.
Hocam ben e, şey çok polis olmak istiyorum.
Polis olmayı çok istiyorsun.
Aynen polis olmak istiyorum.
Peki neden?
Hocam nedeni e, çok sevdiğim için.
Çok seviyorsun, ilgini çekiyor.
Aynen. Aynen hocam ilgimi çekiyor.
Bir polis gördüğünde heyecanlanıyorsun.
Aynen.
Diyorsun ben de böyle olabilirim.
Aynen.
Doğru mu?
Doğru hocam.
Evet, Sami gelecekte polis olmak istiyor. Bence de olabilir. Bakalım olacak mı? Olduğu zaman yine bir video çekelim. Ne dersin?
Olur hocam.
Belki o zaman ben yaşlı bir moruk olabilirim ama yine de çekmek
Hayır asla.
Estağfurullah hocam.
isterim.
Estağfurullah hocam.
Tamam mı? Şimdiden sözünü aldık Sami'den. Unutmuyoruz.
Tamam.
Peki Rana Eslem, sen ne olmak istiyorsun?
Hocam benim iki seçeneğim var. Ben asker olmayı çok seviyorum. Yani asker olmayı çok istiyorum.
Asker, yani subay, subay, yüzbaşı, komutan olmak istiyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Asker, evet. Başka ikinci ihtimalin,
İkinci ihtimalim ise ihtimal değil aslında. Genel olarak atletizm.
hayalin.
Koşu.
Atletizmle ilgili spor dalında başarılı olmak istiyorsun.
Evet. Evet.
Harikasınız. Çocuklar biliyor musunuz, hayalleriniz gerçekten çok güzel. Bir de zaten kendinizi şu anda sporla besliyorsunuz.
Evet.
Atletizmle besliyorsunuz. E, yüzme var mı sizde?
Yüzmeye oh, hocam e, hocam e, önceden gidiyorduk ama şimdi bıraktık.
Kursuna gidiyor musunuz? Sonuçta bir altyapı var.
Aynen hocam.
Yani yüzme kursuna gittiniz, altyapı var.
Evet. Hocam e, şey şey çıktı, korona zamanı çıktı, ondan dolayı bıraktık.
Çok güzel. Bıraktınız ama yine gitmeyeceğiniz anlamına gelmiyor.
Aynen hocam.
Öyleyse yine bomba sorulardan biri geliyor.
Tamam hocam.
Makro kursu seviyor musunuz?
Hocam
Evet, önce Rana kaldırdı. Rana.
tamam hocam.
Rana.
Tabii ki de seviyorum. Hani sevmemekle alakalı bir sorunum yok. Sevdiğim için zaten geliyorum. Asıl şey bu.
Çok iyi. Peki çok güzel, hemen Sami Yusuf'a dönelim.
Asıl ihtimal bu.
Hocam makro kursu çok seviyorum.
Peki neden? Sebebi ne?
Hocam çünkü e, şey ders anlatım şekilleri çok güzel.
Sadece bu mu?
E, sadece bu değil hocam, ödevler falan çok güzel.
Sadece bu mu? Arkadaşlık ortamları güzel değil mi?
Aynen, aynen, aynen hocam, çok güzel arkadaşlık öyle.
Öğretmenler eğlenceli değil mi?
Evet, eğlenceli tabii ki de.
Öğretmenler çok eğlenceli. Hocam hatta fen bilimleri hocası.
Fen bilgisi hocası çok eğlenceli.
Aynen hocam, fen bilimleri hocası.
Ama ben eğlencesiz miyim?
Hocam siz ayrı.
<laughs> Beni söylemeyeyim de ayıp olmasın söylemek istemedim.
Yok hocam.
Hocam şimdi bizi eğlendirmek için elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Hani teneffüslere geçince zıt anlamlı, eş anlamlı, çarpım tablosu her şeyi yapıyorsunuz.
Evet.
Mesela arada bir şarkı açıyorsunuz. Yani eğlendirmek için.
Sizi eğlendirmek için elimden geleni yapıyorum.
Evet.
Daha ne yapayım? Kırmızı halı mı olayım?
Yani.
Önünüze diyorum.
Yani hocam.
Ee, peki o zaman e, sizin ilham aldığınız kişiler var mı? Ünlüler, sporcular, sanatçılar. Kimlerden ilham alıyorsunuz? Sporcular mı? Dizi oyuncuları mı? Bilim adamları mı? Yazarlar mı? Ya da tarihte yaşamış ünlü kişiler mi? Kimler?
Hocam sporcu olarak futbol e, hocam e, hocam Ronaldo.
Sami. Ronaldo'yu çok beğeniyorsun.
Aynen hocam.
Ona onun gibi olmak isterdin diyorsun.
Ronaldo'yu çok beğeniyorum. Aynen hocam.
Peki Rana Eslem.
Hocam şimdi benim iki şeyim var. İki sevdiğim insan var. Bilim insanı olarak tabii ki de Albert Einstein.
Wow, çok iyi.
Bayılıyorum. Bir de e, futbol olarak e, yani o kadar o çok seviyorum bilmem ne falan değil. Ama sadece e, beğendiğim futbolcu olarak Arda Güler tabii.
Evet. Arda Güler'i beğeniyorsun.
Evet.
Hocam ben de
Tamam, çok iyi.
<laughs>
Arda Güler. Bazen Ronaldo, bazen Arda Güler.
Peki çok güzel. O zaman size yine flash bir soru daha geliyor. Flash demeyeyim.
Tamam.
Önemli, çok önemli bir soru. Bence çok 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 önemli. O zaman sorum gelsin. Sizce, sizce Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Sami Yusuf'a dönelim.
Hocam E, Osmanlılar. Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal Atatürk doğru cevapla.
Aynen hocam.
Peki Mustafa Kemal Atatürk deyince aklımıza ne geliyor?
Mustafa Kemal.
Kafanızdaki fikir nedir? Mustafa Kemal Atatürk deyince ne dersiniz mesela?
Biz olmasaydık as e, özür dilerim. Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı bizler şu an yaşamıyorduk yani.
Bizler olamazdık diyorsun.
Çok, evet bizler olamazdık. Çok zor dönemler yaşardık.
Ona çok mu şey borçluyuz?
Evet, çok şey borçluyuz.
Peki Sami Yusuf'a dönelim.
Hocam e, o, o olmasaydı biz zaten burada yaş- yaşamaz olur, olurduk. Hocam vatanımızı kurtardı. O, yeter o bize.
Peki çok güzel. Evet, teşekkür ediyoruz ikinize de çocuklar. En son okuduğunuz kitap hatırlıyor musunuz?
Hocam.
En son okuduğunuz kitap adı ve yazarı. İnşallah yazarını hatırlıyorsunuzdur.
Hocam
Sami'den başlayalım bu kez.
Hmm.
hocam a, a, şey hocam yazarını pek hatırlamıyorum da hocam makro kurstan şey e, süper kahraman kitabı aldım.
Kitabın adını alalım o zaman.
Ay
Roman.
Kütüphaneden Süper Kahraman kitabını aldın ve onu okudun.
kütüphaneden süper kahraman kitabı okudum hocam.
Beğendin mi?
Beğendim hocam. Çok güzel.
İçeriğinde neler vardı?
Hocam içeriğinde böyle sa- savaş vardı öyle.
Savaşla ilgili hikayeler vardı diyorsun.
Aynen aynen hocam.
Peki çok güzel.
Aynen hocam.
Ee, Rana.
Hocam ben de yazarını pek hatırlayamıyorum. Ama şu an hala okuduğum kitap var. Star Wars diye bir kitap.
Evet.
Beğendiğim bir kitap. Ondan önce de Ay'a Yolculuk Jules Verne'in kitabını okumuştum.
Hmm, Jules Verne. Evet çok güzel.
Evet.
Ee, neler anlatılıyor? Ta, birazcık böyle bahsedebilir misin?
Ay'a Yolculuk kitabında mı?
Ay'a yolculuk da olabilir, Yıldız Savaşları da olabilir, Star Wars da olabilir.
Ee, Ay'a Yolculuk kitabında üç adam, adlarını şu an İngilizce olduğu için pek hatırlayamıyorum.
Tabii tabii o önemli değil. Üç adam Ay'a,
Üç insan e, Ay'a yolculuğa çıkıyorlar ve o anda bir sürü maceralar yaşanıyor.
evet.
Sonra o anda da geri dönüşte de meteorlar, işte nasıl desem uzayla alakalı ka- kahramanlar falan çıkıyor karşılarına.
Uzayla ilgili kavramlar.
Ondan sonra Ay'a yolculuğun aynen konu öyle devam ediyor yani.
Konu devam ediyor. Akış tamam. Çok güzel. Sizler şimdi ikizsiniz.
Evet.
Ee, ikizlerin telepati yeteneği olduğu düşünülüyor.
Evet hocam.
Sizler e, telepati yapabiliyor musunuz? Mesela birinizin düşündüğünü öbürü düşünebiliyor mu? Bunu yaşadınız mı, hissettiniz mi?
Hocam o
Mesela biriniz birini seviyorsa öbürü de seviyor mu? Veya biriniz birinden nefret ediyorsa o da hissediyor mu? Aynı şeyi. Veya ikiniz baş başa olmadığınız zaman diyelim ki birinize dokundum, öbürü aynı duyguyu hissediyor mu? İkizlerin o yeteneği var mı?
hocam e, hocam biz e, şey bazen istediğimiz şeyler oluyor.
Evet, hayalleriniz oluyor ya da istediğiniz bir şey.
Hayallerimiz çok çok iyi oluyor hocam. Hocam bazen bir şey söyledim mi ikimiz de cevap veriyoruz aynı anda.
Aynı anda aynı şeyi söylüyorsunuz.
Aynı aynı anda aynı şeyi bazen söyleyebiliyoruz ama çok fazla söylüyoruz.
Çok fazla söylüyorsunuz.
Aynen hocam.
Hmm, bunu beğendim. Senin dikkatini çeken bir ayrıntı var mı?
Hocam benim de Sami gibi aynı, hani mesela bir soru çözeceksin, aynı hissi Sami de veriyor, ben de veriyorum karşılığını.
Evet. Bunu ben de yaşıyorum. Size soru sorduğum zaman aynı soru, mesela çarpım tablosu dediğim zaman yedi kere sekiz dediğim zaman ikiniz de aynı anda
Cevap veriyoruz hocam.
Cevap veriyorum.
Cevap veriyorsunuz. Yani elli altı diyebiliyorsunuz örneğin.
Evet.
Doğru mu?
elli altı diyebiliyoruz hocam.
Ee, bunu ben çok yaşıyorum gerçekten ve ikisinin hızları aynı gibi sanki. Ee, tabii ki farklılıkları var. Sosyal farklılıkları var. Peki o zaman sosyal farklılıklar demişken şöyle soralım. Sizin benzer yönleriniz nedir? Farklı yönleriniz nedir? Var mı fark ettiğiniz, keşfettiğiniz? Mesela bunu anne babanız da fark eder. Der ki işte e, basit bir şey söyleyeceğim. İşte kızım resim yapmayı sever, oğlum müzik dinlemeyi sever gibi böyle sizin benzer yönlerinizle.
Hocam.
Kimden başlayalım? Rana daha çok düşünmüştü. Rana önce kaldırdı Rana.
Tamam hocam.
Hocam e, mesela tabii ki de farklılıklarımız oluyor ama aynılıklarım, e, aynı düşüncelerimiz anne ve babamıza da yansıyor. Hani mesela ben müzik dinlemeyi seviyorum. Sami de müzik dinlemeyi seviyor. Hani evet, benzer yönlerimiz.
Tamam, bu benzer yönleriniz. Aynı şarkıcıdan, aynı şarkıdan keyif aldığınız
İlham alıyoruz.
Aynen hocam.
oluyor.
Evet.
Aynı şarkıdan nefret ediyor musunuz?
Hocam aynı, aynı şarkıdan çok nefret ettiğimiz oluyor.
Evet. Evet.
Mesela evet, doğruymuş demek ki. Peki o zaman farklı yönleriniz var mı? E, bu sefer Sami olsun.
Bir Sami'den bak.
Hocam ben e, şey resim yapmayı çok çok seviyorum. Hocam e, resim kursuna gitmeye gitmeyi düşünüyorum ama daha resim kursu falan bulamadık. Hocam Rana da e, e, resim seviyor.
Sevmiyorsun.
Aynen seviyor hocam.
Hocam ben pek seviyorum gibi
İkinizin farklı
Pek sevmiyor.
sevmiyorum.
Aynen hocam.
yönleri bu.
Evet.
Hocam ben resim çizmeyi çok seviyorum.
Hmm, dikkat çeken.
Anneme bir kere resim falan yapmıştım. Çok güzel e, krampon çizdim, araba çizdim e, gerçekçi.
Hı hı.
Hocam onlardan çizdim. Annem de e, şey sen çok güzel çiziyorsun falan dedi.
Evet, çok güzel.
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Peki.
Hocam ben de hani ayakkabı tasarımı işte tasarımla alakalı çok fazla resim çizebiliyorum ama Sami pek öyle şeylerde kullanmıyor.
Güncel resimler çiziyor, genel resim.
Evet, güncel resimler çiziyor. Yani öyle.
Peki, çok güzel. O zaman size yeni bir soru gelsin.
Tamam.
Tabii hocam.
Siz e, çok, ikiniz de çok heyecanlı böyle ne derler? Hatta hiperaktif öğrencilersiniz. E, size göre ideal bir arkadaş ne olmalı? Bir arkadaştan beklentiniz nelerdir? Mesela benim arkadaşım şöyle olsun isterdim ben diyebileceğiniz şeyler nelerdir? Nasıl bir arkadaş istersiniz? Senden başlayalım.
Tamam hocam.
Özellikle dürüst olmasını, saygılı olmasını, sevgi, hoşgörü, saygı,
Hmm. Dürüst olması, ikincisi neydi? Dürüst olması, saygılı olması.
e, hani hoşgörülü olması,
Üç,
sevgi eden bir insan olması.
sevgi olması, yani seni sevmeli.
Evet.
Karşılıklı sevgi olmalı diyoruz.
Evet.
Peki şimdi Sami Yusuf'a diyoruz. İdeal bir arkadaş nasıl olmalı?
Hocam e, saygılı, sevgili. Hocam e, e, en önemlisi e, beni, beni hiç şey yapmaması, e, başkalarıyla takılmaması, satmaması mesela.
Tek senin olmasını istersin.
Aynen
Hocam.
Kıskanır mısın arkadaşını?
hocam kıskanmam.
Hocam e, şey bazen ben benle oynamayı sever. Hocam bazen de hocam beni e, ben benle hiç oynamaz. Bazen kendi kendi şeylerinde bir şey yapar.
Peki çok güzel.
Hocam bazen benle konuşmaz falan. Öyle bir arkadaş.
Hocam bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Evet Rana.
Hocam bir de en önemlisi benim için empati kurması. Benimle alakalı empati kurmasını çok isterim.
Aynen hocam.
Çok iyi.
Benim de hocam.
Yani,
Gerçekten. Çok iyi. Yani kendini benim yerime koysa benim gibi düşünsün istiyorsun.
evet.
Harika. Ee, bu arada sevdiğiniz bir şarkı var mı? Çünkü çocukların sevdiği şarkılar genelde popüler şarkılardır. Sizin şarkı ya da müzik zevkiniz, türünüz nedir?
Hmm.
En çok kimleri dinliyoruz bu arada?
Beni, beni biliyor.
Popüler şarkılar mı yoksa çocuk şarkıları mı?
Hocam ben ben kendim olarak söyleyeyim. Hocam C beş hocam.
C beş diyorsun.
A- Aynen hocam. Zaten şeyler bilir.
Evet.
Aynen.
C beş.
C beş
<laughs>
A- Aynen hocam.
seviyorsun ikiniz de.
Level C beş.
Peki çok güzel. C beş şey mi? Ballı ballı. O değil mi?
Yok hocam. Level C
Neydi?
Yok o değil.
beş o. Aram arama.
O neydi? O ne beşti?
E,
Level C beş.
O level C beş. İkisi aynı şey değil mi?
aynen.
Evet aynı şey.
İkisi aynı şey hocam.
Heh.
Hocam bir de şey benim farklı sevdiğim şarkı var. Ee, kim bir kimdi? Canbay. Canbay diye bir.
John by Walker gibi bir şey vardı.
Evet Canbay Walker. Aynen.
Hocam benim de
Öyle bir şey vardı. Ben görmüştüm.
Evet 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 aynen.
Semih Cenk, bir de şey var ya hocam, e, neydi? İsmini şu an hatırlamadım.
O
Çocuklar biliyorsunuz ki soru çözmek bizler için çok önemli. Deneme sınavları, okul sınavları, yazılılar. Ee, sizin takip ettiğiniz yayınlar var mı? En çok hangi yayın evlerinden soru çözüyoruz? Mesela Sami'den başlayalım.
Hocam e, şey Sorumank diye bir ay, hocam şey e, adım adım zirveye.
Soru Mat kitabını çok beğeniyorsun. Adım Adım Zirveye kitabını çok beğeniyorsun.
Hocam bir de aynen hocam
Newton Yayınları sanırım.
evet.
Newton yayınları. Hocam bir de e, şey Matamito.
Matemito kitaplarını çok beğeniyorsun.
Aynen hocam.
Onlardan soru çözüyorsun genelde.
Aynen hocam. E, genellikle onlarla soru çözüyorum.
Doğru mu? Harikasın sanmıyorsun. Bir de Rana Eslem'e dönüyorum. Rana Eslem, senin sevdiğin yayınlar var mı, kitap yayınları?
Newton Yayınları başka nasıl söylesem?
Evet. Mesela Günay Yayınları var karşımda.
Evet Günay Yayınları Bumerang. Başka Matemito özellikle öyle yani.
Peki. Matemito. Peki çok güzel. Genelde aynı yayınları takip ediyorsunuz.
Aynen.
Evet hocam.
Evet. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar bize verilen sürede. Ee, umarım güzel bir video olur. Peki kanalımıza sizce ne yapsınlar? Abone olsunlar mı?
Hocam like'la aynen hocam kanalımıza abone
Kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı,
olmayı ve hocam ve like
videoyu beğenmeyi unutmayın.
videoyu beğenmeyi, like atmayı. Like atmakla beğenmek aynı şey değil mi?
ve ve like atmayı unutmayın. Evet hocam.
Aynen yani evet.
Evet.
Aynen hocam.
Peki geçen günlerde Eslem şöyle bir şey yapmıştı. Bu neydi?
Çok soğukkanlısın.
Böyle miydi? Çok
<laughs>
Aynen hocam.
soğukkansın ya da başka neydi?
Çok soğukkanlı.
Eslem şey demiş, çok havalıyız. Böyle miydi?
Evet çok havalıyız.
Aynen çok havalıyız.
O zaman şöyle diyoruz. Biz çok
Çok
Biz çok havalıyız.
havalıyız.
havalıyız. <laughs>
Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın. İkizleri beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel.